Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün Brawl Stars'ta karşınızdayız. Bu az önce hilesiz hileli göndermiştik arkadaşlar. Bu sefer hilesiz video çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Salih de Rico seçmiş. Ben arkadaşlar, ben de Bibi seçeyim arkadaşlar.
Says hi. Tough as nails,
Tamam hadi Salih, sen de var. Elmas kapmacaya gidiyoruz arkadaşlar. Hep çift hesaplaşma olmaz arkadaşlar. Bugün böyle yapacağız arkadaşlar.
Mr. Bat wants to play.
Ya arkadaşlar ya. Beni öldürdüler direkt.
Mr. Bat wants to play.
Gülüyorlar. Allah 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 Allah. Lan arkadaşlar, bu ne? Ya Salih ya. Rico'yu ben seçseydim keşke. Neyse.
Ben oynayayım.
Devam edelim. Nereye niye oynuyor? Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ya. Keşke Ömer seçseydi.
Hadi hadi, Poco öldü, Poco öldü, Poco öldü, Poco öldü.
Ben öldürdüm.
Aferin.
Aşağı.
Evet arkadaşlar. Aşk Salih öldürdü, aşk aldı. Aşk kimse. Tanımıyorum. Arkadaşlar öldü bizim arkadaş. Ay. Ya ben niye hep ölüyorum ya? Anlamadım onu.
Somebody order a
Neyse arkadaşlar, devam edelim. Sonunda.
Ben öldürürüm. Herkesi ben öldürürüm.
Oha, ben de onu öldürdüm. Ama ben de öldüm. Her şey Rico'da. Rico'da her şey. Rico'da her şey.
Mr. Bat wants to play.
Her şey Rico'da. Hadi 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 hadi, Rico'lar öldü hadi. Aha. Her şey bende Salih. Ay, ben de öldüm. Atlama lan oradan.
Allah seni. Ömer, birlikte dalsaydık.
Lan Allah Allah Allah. Yok. Arkadaşlar ya. Elmas kapmacayı da bayağıdır oynamıyoruz ve ben oynayamıyorum. Çok evet, sıkıştı oyun bir. Uf ya. Neyse.
Arkadaşlar.
Bir turunda 4 kupa gitse de bir şey olmaz.
Mr. Bat wants to play.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ve arkadaşlar ben Crow'u çağırıyorum. Gelmiyor. Anlamadım.
Şunu atar mısın?
Anlamadım, gitti gitti ya.
Şunu atar mısın?
Evet arkadaşlar, devam edeceğiz şimdi. Ben böyle oynayacağım. Çift hesaplaşma oynayacağım. Benim bildiğim en iyi oyun çift arkadaşlar. Çift hesaplaşma. Elmas kapmaca falan hiç yapmıyorum.
I am guided by the spirits.
Evet arkadaşlar, Salih Frank seçti. Ben bol seçtim. Yanımda sövüşler var. Hadi. Onları öldürebiliriz. Hadi. Bir öldü. Sörfü öldürecek. Muhammed 55. İyi oyuncu ha. Muhammed 55. Ve arkadaşlar ulti falan ulti aldım. Bunu da biliyorsunuz değil mi? Bunda enerji istiyorsunuz. Böyle çok güçleniyorsunuz arkadaşlar. Ama bazen güçlenemeyebiliyorsunuz. Bazı iyi savaşlar sizi yenebiliyor.
The wind speaks to me.
Var ya.
Alacağım, dur. Evet arkadaşlar, şu an biri bizi izliyor. Ama ben kimin izlediğini tahmin edebiliyorum ama söylemeyeceğim.
Evet, kuzenimiz.
Evet arkadaşlar, burada Demirci diye bir 8 bit var. Hadi hadi hadi, şunu alırsam 8 biti belki öldürebilirim. Direkt alıyorum.
Enemy makes our strength.
Kemer alacağım. Lan. Hayır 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 hayır.
No end, only new beginnings.
Ben öldüm.
Ömer özel gücüm.
Lan hayır. Aa ben öldüm. Aa ben öldürmüşüm. Salih dur. Ya Salih kaçsaydın.
Ya ne yapıyorum?
Kaçabilirdin. Beni bekleyebilirdin mesela.
Ömer videoyu unuttuk.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Diğer videoda PUBG Mobile çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene elmas kapmaca oynayacağız.
Bakalım nasıl bir maç olacak.
Evet.
Gene ölürsek kazanamaz.
İnşallah güzel bir maç olur.
Byron çıktı bir de.
Ya onlara da Frank çıktı. Aa Byron şimdi geldi. Durun, dalmayın, direkt dalmayın. Dalmayın derken şimdi dal. Dal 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 dal. Onları almayacağım daldılar.
Byron biliyor.
Lan dalın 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 dalın. Dalın dalın.
Ha, Byron öldü. Aferin.
We must fight for peace.
Hemen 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 özel gücümle dalıyorum.
Ulan Allah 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 Allah.
Live strong as the mountains.
Çat kapı alırım, çat kapı. Çat kapı alırım, çat kapı.
As much.
Ali kaç, Ali kaç, onları alıp Ali kaç. Dal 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 dal.
Bak özel güç.
Hayır ya, hayır Salih.
Live strong as the mountains.
Ya!
On.
Olamaz arkadaşlar ya. Kesin oynayacağım.
Hayır. Hayır hayır yok hayır.
As much.
Salih hadi. Hadi. Salih kaç, Salih kaç oradan.
Fight for peace.
Salih kaç, Salih kaç.
Benim bende de özel gücüm var.
Breath, one shot.
Salih hayır, onun da belki özel gücü var. Kaç kaç kaç. Hayır. Salih kaç oradan. Salih kaç oradan. Salih kaç. İşte bu yüzden kaç diyorum ya sana. Ya işte ya bu yüzden sana kaç dedim.
Ben geliyorum.
My mind is clear.
Sen çok alırsın da. Az sadece çok azdı. Ya kazanabilirdik işte, kazanamadık.
Ömer niye sen şey yapıyorsun ya?
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz.
We must fight for peace.
Arkadaşlar sen geldi.
Aa arkadaşlar Crow geldi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şu an.
Arkadaşlar.
Yanımızda kuzenimiz var ama bunu atalım bence. Şu an onunla oynamayacağız arkadaşlar. Onunla videomuz şu an olmayacak. Bu attık arkadaşlar onu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
I am guided by the spirits.
Hadi Salih başlayalım. Hadi bu sefer başka bir etkinlik seçelim.
Tam seçiyorum.
Tamam Salih hadi başka bir video seç.
Hadi be. Bunu seçelim.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim kulüp var kuzenim diye.
Arkadaşlar.
Benim arkadaşım var Yavuz diye, Dıptıs adı. Ben zaten biliyorsunuz ben Ömer Crow adım. Bu Salih Burak. Bu da Crow, bizim az önce geldiği Crow işte. O benden çaldı adımı.
Evet arkadaşlar, şimdi boss savaşı oynayacağız. Boss savaşını da çok seviyorum arkadaşlar ben. Kazanacağız inşallah.
As the mountains.
Anne iyi oldu ha. Anne çıktı.
Evet, anla mıdır, anla mıdır? İlk vuruşları ben attım.
Ben
Ulti atmadım. Güzel. Aha, Jesse öldü. Tamam, sen şimdi öleceksin. Ölüyordun ha. Ama özel gücüm geldi. Oh, bombalayacağım. Heh, benim bombam sayesinde.
Enemy makes our strength.
İşte arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek kaldım. Ay, şimdi Jesse geldi. Ve arkadaşlar, şu gördüğünüz gibi bunu oynamışsındır diye biliyorum. Brawl Stars herkes oynuyor diye biliyorum arkadaşlar.
Mert hayatını
Tamam.
Anladın mı?
Aha. Evet arkadaşlar, Salih geldi. Birisi gene öldü. Ben hiç ölmedim ve ölmedim dedim, öldüm. Salih hemen oraya götür beni, bombalı patlasın. Heh, patlasın. Hadi hadi. Of, bayağı canım gitti ha, değil mi?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yani burada, evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyoruz. Görüşürüz.